Rahat bir dilde sor.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Bizim bir arkadaşımız var, iş arkadaşımız. Bir tiroid problemi var.
Hı hı.
Hem çok kilo yapıyor hem de çok telaşlı, biraz panik bir hali var. Buna Ayurveda'nın yaklaşımı nedir?
Evet. Tiroid hastalığı. Tiroid hastalığı Ayurveda'da kafa tip hastalığı. Şimdi kafa ne diyeceksiniz? Kafa tip özelliği iki elementi içinde barındırıyor. Bir toprak, bir de su. Ama tiroidde fazla çalışma var, bir de düşük bir formu var. Tiroidin de kendi iki formu var. Ama genelde bu tip insan tiroide eğer şey kaptırmışsa bu hastalığa, genelde bu insan şeyi düşüncesi toprak ve suyun karışımı bir hali düşünün. Nasıl bir yapışkan, nasıl bir çamur gibi oluyor.
Çamur gibi.
Evet, psikolojisi çamur gibi bir şey. Yani genelde bu insan, biz duygulara göre şey yapıyoruz. Bu insan yapışkanlığının şeyi iki tane chakra ile geliyor. Ne onlar? Birisi toprak elementi, birinci chakra. Yani güvende hissetme peşinde koşturmalarda. İkincisi de çok cazibeli ve çekicili görme. O da ikinci chakra özelliği. Bu psikolojiyi bilmeden, yani çünkü bu çok normal bir hayattır diyerek belki yapıyordur. Ama genelde evet, ondan sorsan çok normal bir şey yapıyor gibidir ama bilinmeden iki elementi çok kullanır.
Kendine normal geliyor.
Ve o da bu iki elementtir. Birisi toprak, birisi su. Çünkü kafa tip hastalık tiroid.
Hı hı.
Yani kafa tip oldu, dikelemesi geçti mi hemen iki tane element geliyor ortaya. Toprak ve su. Toprak dedim mi güven ve emniyettir.
Yani kendini güvensiz hissediyor.
Hissediyor. İkincisinde su. Su dedim mi hemen cazibe ve çekici görünmek istiyor. Yani güvenli bir alan olacak ve onun içinde cazibeli görünecek.
Da olacak. Hı hı.
İşte bu iki elementin yoksunluğunu hissediyor. Aslında öyle bir şey yok. Ve o kadar bu elementi abartı bir şekilde yıllar boyunca kullanıyor. Sonuç olarak tiroid oluyor.